Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize sağlık ve mutlu haftalar diliyorum. Bu hafta yeni bir videomda sizlerle buluşmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu hafta dopdolu gündemde maalesef yine ekonomi yok. Ülkenin diğer konuları yok. Ne var? Bülent Arınç'ın açıklamaları ve istifaya giden süreci var. Ne var? Sağlık Bakanlığı'nın sakladığı veriler var. Ne var? Doğu Akdeniz'de gemimize baskın var. Ne var? Sayın Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığın kaldırılması teklifi var. Şimdi bütün bunlara baktıktan sonra Sayın Arınç istifa etti. Neden etti? Nasıl etti? Ne oldu? Gibi tartışmalar söz konusu. Bülent Arınç'ın açıklamaları ve istifaya giden sürece bir bakalım. Evet, Arınç istifa etti sonunda. Daha önceki videomda demiştim, Arınç Sayın Cumhurbaşkanı tarafından azledilir mi, azledilmez mi bilemem ama Sayın Arınç her halükarda istifa etmelidir demiştim. Ve 24 saat sonra Sayın Arınç istifa etti. Bu istifa bir haftadır konuşuluyor. Ardında ne var, ne yok, nasıl oldu, niçin oldu şeklinde. Ama unutmayalım, biliyoruz ki biz Arınç AK Parti'nin kurucularından 4 kişiden biriydi. Burası çok önemli, altını çizmek gerekir. 4 kurucuların ikisi de Sayın Abdullah Gül ve Sayın Abdüllatif Şener olduğunu da biliyoruz. Şimdi Sayın Abdullah Latif Şener nerede? Cumhuriyet Halk Partisi Konya Milletvekili. Sayın Gül eski Cumhurbaşkanı, şu anda pek görünmese de Ali Babacan'la beraber olduğu biliniyor. Sayın Arınç katıldığı programda yaptığı açıklamalarla neler olabileceğini kestirmişti bana göre. Bilerek ve isteyerek yapmıştı o açıklamalarını. Bunu nereden anlıyorum? Sayın Arınç'ın istifası ile ilgili açıklamasında ne diyor? Bunu Sayın Cumhurbaşkanı ile konuştuk ve bana herhangi bir tepki göstermedi. Yani Bülent Arınç, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilmediği ve dinlemediği bir şeyi açıklamamıştı. Burada sadece önemli olan, tahmin ediyorum, Demirtaş ve Kavala'nın isimlerinin zikredilmesi ve Demirtaş'ın yazmış olduğu Devran kitabından bahsetmesi ve herkese bir de tavsiye etmesi söz konusuydu. MHP yani Sayın Devlet Bahçeli ve milliyetçiler rahatsız olacağını ve böylesine ki haklı tepki verileceğini de hesap etmemişti bana göre. Çünkü Haziran 2018 seçimlerinde kırmızı bültenle alınan terörist başı Abdullah Öcalan'ın terörist kardeşi Osman Öcalan'ın TRT'ye çıkarılmasını o zaman Sayın Bahçeli'nin ve milliyetçilerin herhangi bir tepkileri olmamıştı. Sanırım bundan cesaret aldı Sayın Arınç.
Kaldı ki bu konuşması bir yana terörist başının kardeşinin TRT'ye çıkarılmasında ve seçim malzemesi yapması en az bu sözlerden daha ağır olduğunu düşünüyorum. Arınç burada yanılmış diye düşünüyorum. Yani Arınç bu nedenle yine MHP'den herhangi bir tepki alacağını hesaplamadığı gibi bu yönde Sayın Cumhurbaşkanı da inandırmış olduğunu düşünüyorum. Ancak televizyon programında konuştuktan sonra MHP'nin yani Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin çok sert ve net çıkışı Arınç'ın istifasını getirdi. Sayın Bahçeli yerden göğe haklıydı ve yerinde çıkış yapmıştır. Hakkını teslim etmek gerekir. Çünkü Bülent Arınç gelecekte olacaklarla ilgili bu ve buna benzer açıklamalar yapıyordu. Tepkiler karşısında da bir takım manevralarla işi soğutmayı biliyordu. Deneyimli, kurt ve eski bir politikacı. Bu defa da öyle olacağını hesaplamış olmalı diye düşünüyorum ve bu açıklamaları yaptı. Çünkü bir adalet reformu söz konusuydu. Arınç böyle basit bir hataya düşecek bir politikacı değil. Amacı olmayan ve bir takım mesajlar vermeyen bir strateji belirlemez. Yaptığı bütün hamleler ileriye yönelik yeni hamleleri düşündüğünü aklından çıkarmamak gerekir diye düşünüyorum. Sayın Bülent Arınç'ın ilk defa Sayın Cumhurbaşkanı'na ters düşmemiştir. Biraz geriye gittiğimizde görüyoruz. Gezi eylemlerinde fikir ayrılığına düşmüşlerdir. 2013'ün Mayıs ayları sonunda Gezi Parkı eylemleri sırasında Başbakan Erdoğan 3 Haziran 2013'te Kuzey Afrika ziyareti öncesinde Atatürk Havalimanı'nda bir açıklama yaptı. Bu açıklamada Gezi Parkı olaylarının parkla ilgili olmadığını, bir başbakan, bir vatandaş ve İstanbullu biri olarak öyle saf, temiz ve oradaki duygusal bu işler sosyal medyadan aldıkları bilgiler alanlara ayırırsak aşırı uçların organize ettiği bir eylem. Maalesef bu eylemin katılma durumunda olanlar var. Olay bir park olayı değil dedi. Hatta bir soru üzerine şu anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az %50'si var. Biz onlara aman sabırlı olun, sakın bu olaylara gelmeyin diyoruz diye açıklama yapmıştı. Ancak o zaman olaylara ılımlı yaklaşan Arınç, Erdoğan'ın yurt dışında olduğu dönemde Başbakan Vekili olarak açıklama yapmıştı. Yaşam tarzları bizim için önemlidir, hassastır. Empati yaparak bize oy vermeyen insanlar anlamaya çalıştık. Herkes bizi takdir etmek zorunda değil. Herkes bize oy vermek zorunda değil ama oy vermeyenleri Talep ve beklentilerine duyarlıyız demişti. Ancak Sayın Erdoğan'ın 7 Haziran'da Türkiye'ye dönüşünde demokratik gösteri hüviyetini kaybeden, artık vandallığa, artık tam anlamıyla hukuksuzluğa dönüşen bu eylemler derhal son bulmalıdır çağrısı yaptı ve Gezi eylemleri polisin müdahalesi sonlandırılmıştı. Sonra kızlı erkekli tartışma söz konusu oldu. Yine Kasım 2013'te Sayın Erdoğan'ın öğrenci yurtlarıyla ilgili yaptığı açıklama üzerine yaşanmıştı bu tartışma. AK Parti'nin Kızılcahamam kampında Sayın Erdoğan'ın basına kapalı bölümünde kız ve erkek öğrencilerin bir arada kaldığı öğrenci evlerinin denetleneceğini söylediği yönündeki haber basına sızmıştı. Başbakan Yardımcısı o zaman yine Sayın Arınç, Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında haberleri asparagas olarak nitelendirdi. Bizim böyle bir yetkimiz de düşüncemiz de yok. Başbakanın buna benzer ifadesi de kesinlikle söz konusu değil demişti. Ancak bu açıklamadan kısa bir süre sonra Sayın Erdoğan bir defa kız erkek karışık yurt dönemini biz kapattık. Şu ana kadar %75 düzenleme Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki çalışmalarımızda yapmış vaziyetteyiz. Kişilerin müstakil özel evlen bir farklı kız, bir farklı genç ikisinin aynı evde kalması nedenli acaba uygun olabilir? Siz kızınıza, oğlunuza böyle bir şey hoşgörüyle karşılayabilir misiniz? Sözleriyle Arınç'la ters düşmüştür. Sonra ne oldu? Bunun üzerine Arınç, Erdoğan ile öğrenci yurtları konusunda çelişki yaşadıklarını ancak bu çelişkinin sorumlusunun kendisi olmadığını vurgulamıştı. Arınç Erdoğan'a hitaben buradan bir dost, bir arkadaş, onun bir kardeşi olarak seslenmek isterim ki hükümet sözcüsü olarak açıklamalarımla kendisinin başbakan olarak konuşması arasında apaçık bir çelişki vardır. Bu çelişkiyi en güzel şekliyle izah etmesi dün, bugün ve yarın kendisinden beklenir demişti. Kendisinin çok şeyi temsil ettiğini belirtti. Arınç dolayısıyla herkesin kendisine öyle baktığı bir noktada benim yıpranmamam lazım. Benim hiç sayılmamam lazım. Benim bir özgürlüğüm var diye ifade etmedi mi? Daha sonra FETÖ'ye af tartışması söz konusu oldu. Bülent Arınç 17-25 Aralık sürecinden sonra Temmuz 2014'te konuk olduğu bir televizyonda yine FETÖ için onlar bu işleri yapmaktan vazgeçerler ve nedamet getirirlerse, yargı da görevini bir an önce yaparsa önümüzdeki süreç inşallah çok daha barışçıl bir süreç olur diye konuşmamış mıydı?
Sonra bunun üzerine Sayın Erdoğan cevap vermedi mi? Sayın Erdoğan, bizim böyle bir yetkimiz yok. Bu işi hafife aldığımız andan yarın bir başka yerden farklı şekilde palazlanırlar. Bülent Bey bunu neye dayanarak söylemiş bilmiyorum. Ben yetkili makamda olduğum sürece asla demişti. Arınç yine ters köşe olmuştu. Ama herhangi bir kriz olmadı elbet. Ha, Sayın Erdoğan'ın dediği gibi bu işi hafife aldığımız anda yarın bir başka yerden farklı şekilde palazlanır demesi de boşa değilmiş. Nitekim 2016 hain darbe girişiminde bulundular. Sonra geliyoruz Merkez Bankası'nı tehdit etme konusunda bir tartışmalar oldu. Sayın Erdoğan Mart 2015'te dövizdeki dalgalanmaları eleştirip faiz artırımı nedeniyle dönemin Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı ve banka yönetimi için bu işi batıcı güçlerin verdiği kararlara göre hareket etmekle sürdürülemez. Faiz lobisinin verdiği talimatlara hareket edilemez. Faiz lobisi alkışlıyor diye bir karar alamazsınız sözleriyle çok ağır bir şekilde eleştiri yapmıştı. O dönem başbakan olan Sayın Erdoğan'ın bu sözlerine yine Başbakan Yardımcısı Arınç, Merkez Bankası'nı tehdit etmek doğru değildir. Bu noktadan bir şey yapmamak gerekir. Bir şey yapmamak gerekir. Merkez Bankası'nın artık bu noktadan sonra bir şey söylenmesi yanlış olur. Görevlerini yapıyorlar diyerek tepki göstermişti. Ha, burada da Bülent Arınç haklı çıktı. Merkez Bankası'na müdahale bizi nerelere getirdi. Bunu da şimdi görüyoruz. Ama konu bu değil. Doğru ve yanlıştı. Ters düşmeleri önemliydi. Sonra bardağı taşıran son olay. Zat kelimesi kullanıldı. O zat benimle çalıştığı zaman içeride bunları konuşmamıştır diye. Yine Sayın Bülent Arınç'ın 2016 yılında başında 16 yılı başında katıldığı bir programda bu defa Kürt sorunuyla ilgili çözüm sürecinde kamuoyuna açıklanan Dolmabahçe mutabakatında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bilgisi olduğunu belirtmişti. Türkiye'nin çözüm sürecine benzer bir işe ihtiyacı olduğunu belirten Arınç, o zaman çözüm süreci yarından tezi yok başlatılmalıdır demesi üzerine hatırlayacağımız üzere Dolmabahçe'de HDP ile verilen fotoğraf oldukça tartışma yaratmıştı.
O dönem AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, İçişleri Bakanı Efkan Ala, Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, HDP'den Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve İdris Baluken katılırken kamuoyuna toplantının yapıldığı salondan da bir fotoğraf görüntüsü verilmişti. Sayın Erdoğan bu açıklamaya ciddi manada üzüldüğünü belirterek, dolayısıyla bundan benim haberimin olduğunun, benim müsaademle yapıldığını iddia edilmesi kesinlikle dürüst bir hareket değildir. Kaldı ki o zat, aynen deyim buydu, kaldı ki o zat benimle çalıştığı zaman içerisinde bunları konuşmamıştır. Parlamentodan çıktıktan sonra kalkıp da Cumhurbaşkanı hakkında böyle bir doğru olmayan ifadeler kullanmasını kabul etmek mümkün değil sözleri tepki göstermişti. Ama sonra kırgınlık bitmiş, unutulmuştu ve o zat diye bahse konu olan Arınç, Mayıs 2019'da bu defa Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'na atandığını unutmayalım. O zaman da o zat kelimesini kullanmasından sonra Bülent Arınç bir müddet ortada yoktu. Sonra 2019 yılında Yüksek İstişare Kurulu'na atandı. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğimizde bir yıl bilmediğiniz 2 yıl sonra Sayın Arınç yine sahnede görürsek hiç şaşırmayalım. O zat olarak tarihe geçen Sayın Arınç'ın de fitneci şeklinde anılması bir başka vakadan başka bir şey değil. Bu bir kağıt oyunu ve oyun sonunda netice belli oluyor. Şimdi bunları anlattıktan sonra bir fıkra anlatmadan kapatmayacağım bu konuyu. Osmanlı Mebusan Meclisi 2. Reisi Abdülaziz Mecdi Efendi, Vakıflar İdaresi Müsteşarlığında bulunduğu bir sırada işlerin gecikmesini bahane eden bir yöneticinin hakaretamiz sözlerine maruz kalmış. Abdülaziz Mecidi Efendi haksız yere edilen bunca lafı büyük bir soğukkanlılıkla dinlemiş ve o yönetici de hırsını aldıktan bir süre sonra çekip gitmiş. Duruma şahit olan iş arkadaşı dayanamamış. Yahu bu kadar fazla, bu kadar da fazla. Herif sana olmadık laflar, sözler etti. Gıkını bile çıkarmadın. Nerede kaldı izzeti nefsin? Şu cevabı verir Abdülaziz Mecidi Efendi. Bizde nefis yok ki izzet olsun. Her ne kadar Sayın Arınç sosyal medyadan istifa etmişse de birkaç yıl içerisinde yeniden siyaset sahnesinde görünürse hiç şaşırmayın. Öte yandan sosyal medyada istifa dilekçesini paylaşmış ancak Sayın Cumhurbaşkanı'na istifasını sunduktan sonra dilekçesini Twitter'dan paylaşmıştır.
Oysa ki Berat Albayrak ve Soylu Sayın Cumhurbaşkanı'na sunmadan istifa dilekçelerini sosyal medyada duyurmuşlardı. Fark burada. Şimdi ne var? Sağlık Bakanlığı'nın skandal verileri var. Değerli dostlar, elimde bazı rakamlar var, bazı beyanatlar var. Bunları tam tahlil etmediği için bu konuda fazla yorum yapmayacağım. Ama ne yazık ki pandemi döneminde Sağlık Bakanlığı bazı verileri, bazı sayıları maalesef Türk Tabipler Birliği'nin iddia ettiği şekilde eksik diyeyim, sakladığı falan demeyeyim, eksik verdiği anlaşılmıştır. Bu da ülkenin itibarı için hiç iyi olmamıştır. Her şey şeffaf olmalıdır, hele sağlık yönünden. Öte yandan değerli dostlar, yanılmıyorsam Sayın Doktor Devlet Bahçeli, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılmasını talep etmiş. Sayın Devlet Bahçeli stratejileri iyi belirleyen bir lider. Bu teklifi bana göre doğru olmamıştır. Haddime değildir eleştirmek. Ancak ben kendi fikrimi söylüyorum. Bir ana muhalefet liderinin dokunulmazlığının kaldırılması o ülkeye kaos getirir, karışıklık getirir, sıkıntı getirir. Zaten adalete güven olmayan şu günlerimizde, adalet reformu yapılması söylenen bu günlerimizde bu ve buna benzer söylemlerin bana göre ortamı daha fazla gereceğini düşünüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'na kendimiz teklif etsek sanırım dokunulmazlığımı kaldırın, yargılanayım der. Ben ona inanıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu daha önce dokunulmazlıkların kaldırılmasında samimiydi ve bu samimiyetini göstermişti. Ancak bana göre gene milletvekillerinin kürsü dokunulmazlığının da kaldırılmasının yanlış olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan sevgili dostlar, Doğu Akdeniz'de bir <clears throat> yük gemimize Yunan bir komutan tarafından sevk edilen İrini harekatına görevli bir Alman fırkateyni Türkiye'den Libya'ya gıda ve boya gibi malzeme götüren, gıda maddeleri götüren bir gemiyi Doğu Akdeniz'de durdurmuş. Uluslararası hukuka aykırı bir şekilde saatlerce aramış. Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan olaya ilişkin yapılan açıklamada ise yetkisiz ve güç kullanarak yapılan bu eylemi protesto ediyoruz denilmiş.
Denetleme sırasında personele adeta suçlu muamelesi yapılmış. Bunu esefle kınadığımızı belirtmişiz. Ben de bunu kınıyorum. Lakin bu Türkiye'ye karşı yapılmış alçakça bir harekettir. Ancak Deutsche Welle, Almanya'nın Bonn ve Berlin kentlerinde yurt dışında 30 farklı dilde radyo, televizyon, internet üzerinden yayın yapan medya kuruluşunun haberine göre konuyla ilgili konuşan Alman Ulusal Savunma Bakanı sözcüsü geminin Libya'ya uygulanan silah ambargosunu delme şüphesiyle durduğunu, aramanın yapılabilmesi için geminin taşıdığı yani bayrağın ülkesine ancak sorulmadan arama yapılamayacağını, fakat 4 saat boyunca ülkeden yani Türkiye'den bir itiraz gelmez durumunda olay zımni olarak onay kabul edildiğini ifade etmiştir. Roselina A gemisinden arama yapmasını Türkiye'nin bir süre içerisinde, bir süre sonra daha doğrusu itiraz etmediği için bu nedenle aramanın başlatıldığını söylemiş. Türkiye'nin aramanın başlamasından sonra itiraz etmesi üzerine de arama durdurulmuş. Neden zamanında itiraz edilmediğinin cevabını elbette Dışişleri Bakanlığımızdadır. Onlar bu sorunun cevabını verecektir. Sevgili dostlar, içeride siyasi hesaplaşma yerine Doğu Akdeniz sıcak ve daha sıcak gelişmeler yakından takip edilmesi gerekir. İçeride artık çekişme, itiş kalkış görmek istemiyor bu millet. Liderlerin üslubunu artık düzeltmesi gerekir. Birlik, beraberlik olduğunu artık dünyaya başka türlü göstermeliyiz. Çakıcı'nın tehdit mektubu, Arıcı'nın söylemleriyle istifası sadece bekamızı ilgilendiren gündemden bizi uzaklaştırıyor. Tesadüf mü değil mi bilemem ama <clears throat> Sayın Emine Erdoğan'ın 25 Kasım günü 25 Kasım 2020 günü Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca düzenlenen şiddetle mücadele televizyon dizilerinin rolü konulu programa video ile mesajla katılmış. Haber başlıklarında kullanılan öfkelenen koca, cinnet geçiren eş gibi ifadeler aslında işlenen suçu peşine bahane sunuyor şeklinde çok ilginç bir hal aldığını ve şiddet ve korkuyu ön plana çıkarttığını söylemiş. Ne olur insanlık onuru için reytinge kurban etmeyelim demiş. Çok doğru söylemiş. Özellikle de katiller, mafya babaları, zorbalar rol model gibi lanse edilmesin denmesini ben çok önemsiyorum. Değerli dostlar, sürçülisan ettikse affola. Hepinize hayırlı ve sağlıklı haftalar diliyorum. Abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videomda buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler.